Arkadaşlar Minecraft etkinliğinde en hızlı zümrüt nasıl kasabileceğinizi sizlere göstereceğim. Tabi bunu yapabilmek için madenlere gideceğiz. Ancak madenlere gitmeden önce bilmeniz gerekenler var arkadaşlar. Eğer bir miktar zümrütünüz varsa mutlaka gelin burada görmüş olduğunuz gibi çalışma masası içerisinde kazmanızı mutlaka yükseltin arkadaşlar ve basabiliyorsanız büyü olarak servet falan da basın ki ekstradan madenlerden daha çok cevher çıkarabilin. Çünkü cevherleri sattığımızda, yani teslim ettiğimizde çok fazla zümrüt elde ediyoruz. Bu arada tabii ki madenlerde hızlı bir şekilde gezebilmek için bu tavuk, kızarmış tavuğu yemeniz lazım ki bu da hızlı hareket etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Madende bir yerden bir yere giderken daha hızlı olursunuz. Tavuk yemeğini, kızarmış tavuğu nasıl alacağınızı da sizlere gösterdim. Burada lobide böyle tavuk heykeli var. Altına gelin. Ve burada görmüş olduğunuz gibi tavuk sürekli burada arkadaşlar. Alıyorsunuz onu, sınırsız bir şekilde sizde kalıyor. Ve yediğinizde artık böyle hızlanma efekti veriyor. Her neyse. Şimdi haritaya gidiyorum arkadaşlar. Haritayı açıyorum. Buradan madenlere gidiyorum ve madenlerde cevher kazacağız. Yani şunu demek istiyorum. Kömür, demir falan. Ama ben size en hızlısını göstereceğim. Yani demirle kömürle uğraşmayın arkadaşlar. Çünkü en çok zümrütü veren redstone, yani kızıltaş arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Neyse, madene geldik arkadaşlar. Şimdi burada madendeyiz. Ve madende böyle aşağı doğru gelin. Bu arada seviye birdeyiz sadece. Seviye ikiye inilemez. Bunu da soruyorlar. Seviye ikiye ne zaman ineceğiz arkadaşlar? Şurada görevler var. Mesela görevlere tıkladığımızda son günde miydi bilmiyorum ama mesela alınan elmaslar diye bir seçenek var. Muhtemelen bu seviye ikiye geldiğimizde olacak arkadaşlar. Yani açılacak. Seviye iki o zaman açılacak. Onu da söyleyebilirim. Şimdi gidiyoruz. Burada seviye birden devam ediyoruz. Seviye bir şu anda açık olmadığı için. Şimdi arkadaşlar hemen ben şuradan kazmamı aldım. Sola doğru dönüyorum. Şimdi sadece redstone cevherinin olduğu mekana sizi gö- götüreceğim. Buradan tekrar sola döndüm. Bu hemen lav bloğunun olduğu yerleri bir geçiyoruz arkadaşlar. Şunu bir tamam. Şuradan tamam, lavın olduğu yeri geçtik. Burada lav gölü vardı. Burayı geçtik. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Zaten benim e, yaptığımı videoyu geriye sararak yaparsanız nereden geçtiğimi çok rahat görürsünüz. Şöyle dümdüz gidiyoruz. Biraz uzak gibi. Tabii ki benim göstereceğim redstone cevheri zulası, yani öyle söyleyelim. Sadece burada yok. Başka yerler de var. Başka konumda bulanlar da var. Ama ben size kendi canlı yayında izlediğim kadarıyla bana gösterilen şekilde size göstereceğim ki diğerleri bana bunu bu şekilde <laughs> göstermişti arkadaşlar. Aklımda böyle kaldığı için size bunu böyle gösteriyorum. Buradan gidiyoruz.
Bayağı ilerliyoruz. Çünkü şu demirlerle falan uğraşmak istemiyorum. Ama bunları gördüğünüzde de alabilirsiniz. Sonuçta redstone daha fazla zümrüt veriyor arkadaşlar. beş redstone başına yanılmıyorsam on tane zümrüt veriyor. Buradan dönüyoruz arkadaşlar. Tabii ki tavuk yemeğini yemeniz önemli buraları hızlıca gelmeniz için. Ben yemedim çünkü hani çok hızlı da göstermek istemedim. Bakın bu cevherleri buradan alıyorsunuz, tamam mı? Redstone falan. Tabii bu esnada şeye de dikkat etmeniz lazım. Sağda solda sürekli zombiler, moblar çıkacak. Bunlar sizi rahatsız edebilir arkadaşlar. Ee, o yüzden bunları öldürmeden rahat yüzü görmeyebilirsiniz. Şimdi bunlar çıkarıyorsunuz. Burada çok fazla var. En çok bu zümrüt verdiği için bunları çıkarttınız. Üzerine gitmenize gerek yok. O envanterinize geliyor. Uzaktan da kırsanız olur arkadaşlar. İlla üzerine gidip bunu almakla uğraşmayın. Şunları bir çıkaralım. Şöyle. Envanterime elmas mı geldi? Aynen elmas gelmiş arkadaşlar. Muhtemelen boss kesmiş birileri. Şöyle çıkarıyoruz. Bunların hepsini çıkaracağım. Çok fazla olduğu için işimize gelecek. Bunlar ne kadar fazla olursa envanterimizde o kadar işimize gelir arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Şöyle şunları bir çıkaralım. Tamam. Şunları da çıkaralım. Şimdi bunları çıkarıp teslim noktasına gitmeyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bu arada teslim noktasına dönmek benim için meşakkatli olabilir. Zor buluyorum çünkü teslim noktasını geri dönerken. Onu da birlikte göreceğiz. Şimdi bunların hepsini çıkarttık, tamam mı arkadaşlar? Görüyorsunuz burada redstone'lar çıktı. Şimdi buradan teslim noktasına dönmeden haritayı açıyoruz. Direkt köye, Midport köyüne dönüyoruz arkadaşlar. Bakın Midport köyüne döndük. Şimdi orada redstone cevheri kalmadı ya. Biz köye dönüp tekrar madenlere gittiğimizde kaldığımız yerden, yani o redstone cevherlerinin olduğu yerden yeniden doğacağız arkadaşlar. Öyle bir bug'ı var. Bug mı artık bilmiyorum. Bak haritayı tekrar açıyorum. Tekrar madenlere gidiyorum. Tekrar redstone cevherlerinin olduğu yerde doğacağım. Ve bu sayede ne olacak? Redstone'lar, cevherler yenilenmiş olacak. Yeniden oraya spawn olmuş olacak arkadaşlar. Bu da bizim sürekli redstone'ları kırıp köye dönüp geri gelerek bu şekilde redstone'lar envanterimizde de durmaya devam ediyor. Bakın gitmedi, silinmedi. Kalmaya devam ediyor. Bunlar da yenilendiği için bu şekilde kasacağız arkadaşlar tekrar. Şuna ben bir daha vurayım. Bu arada şey, şu anda kılıcınızı yükseltmediyseniz şu anda en güçlü alet mınçıka arkadaşlar. Kova. Şu yani. Bu görmüş olduğunuz en güçlüsü bu. Bunun da nasıl alınacağının videosunu çektim. Videosu var. Yani biraz almak meşakkatli ama videosu kanalda var arkadaşlar, izlersiniz. Şimdi şunları ben çıkarıyorum.
Sağımıza solumuza da dikkat etmemiz lazım. Yani çünkü zombi gelir bizi lava da itebilir. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şimdi bunları bu şekilde çıkarıyoruz. Şunu ben bu lava atayım. Bu arada bu mınçıkanın şeyi var. Geri tepmesi de var. Hasarı da iyi arkadaşlar. yedi hasar veriyor. Geri tepme özelliği de var. O yüzden iyi yani bence kullanımı. Kılıcınıza büyü falan basmadıysanız şimdilik bununla idare edeceksiniz. Bu arada kazmanızı buraya geliştirip gelirseniz sizin için daha avantajlı olur arkadaşlar. Neden? Ee, çünkü bence cevher böyle mesela servet falan basarsanız daha fazla cevher verir diye düşünüyorum ve bu da işinize gelir. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi buradaki cevherler bitti. Hemen şöyle tekrar Midport köyüne dönüyorum ve tekrar madene geleceğim. Envanterimi fullleyip öyle çıkış noktasına gideceğim. Tabii ki çıkış noktasına giderken de, yani teslim noktasına giderken de ölürsek bütün madenlerimiz kayboluyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi Midport köyüne geri döndük. Ve bunu da canlı yayında bana tabii ki gençler buldukları yöntemleri anlattıkları için ben de size hiç bilmeyenleri anlatıyorum arkadaşlar. Tekrar buradan madenlere ışınlanıyorum. Ve en son teslim noktasına gitmediğiniz sürece arkadaşlar, teslim noktasına gitmediğiniz sürece bu yöntemle sürekli cevher kasabilirsiniz. Ama şimdi madenlere geldik ya, haritayı açıp tekrar madenlere tıklamayın. Bak mesela buraya geldim. Haritayı açıp buradan tekrar madenlere tıklarsanız bütün kazandıklarınızı, cevherleri kaybedersiniz. O yüzden çıkış noktasına gitmeniz gerekecek. Yani bizzat yürüyerek gitmeniz gerekecek arkadaşlar çıkış noktasına. O yüzden haritaya tıklamayacaksınız. Çıkış noktası, yani bu madenleri teslim etmek istediğinizde kesinlikle haritaya tıklamıyorsunuz abi. Tamam. Şunları da çıkaralım. Bakayım envanterimde ne kadar dolmak üzere. Şunları da çıkarayım. Teslim noktasına artık gideyim. Çok fazla yani bunlar arkadaşlar en fazla zümrütü bu redstone cevherleri verdiği için bunu tavsiye ediyoruz tabii ki size. Hiç demirle kömürle uğraşmayın. Kömür kömür ve demir biraz daha az veriyor. O uğraştırabilir sizi arkadaşlar. O yüzden uğraşmayın istiyoruz. Böyle hızlı hızlı sadece redstone'ları kazıp kaçın gidin abi. Şimdi şunları çıkarıyorum.
Çıkaralım. Tabii ki geri dönerken tavuk yemeğini yiyebiliriz hızlı yürümemiz için ama şeye dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Geri dönüş yolunu ben ezberleyemedim. Sadece geliş yolunu ezberledim de geri dönüşü biraz bana sıkıntı çıkarabilir. Tamam, şimdi bunlara aldık ve gidiyoruz arkadaşlar. Tavuk yemeğini yiyebiliriz. Çünkü hız verdiği için bize bir müddet. Evet, burada da bazı yerlerden zıplayamıyorsunuz. Çok hızlı olduğunuz için tutturmanız zor olabiliyor arkadaşlar. Daha düz yolları kullanalım. O zaman tavuk yemeğini yiyelim. Tamam, şimdi mesela yiyebiliriz. Şimdi ben nereden gelmiştim buraya? Buradan gelmiştim. Geldiğim yolu tekrar takip etmeye çalışıyorum. Geldiğim yolu takip ederek muhtemelen dönerim diye düşünüyorum ama bir bakalım arkadaşlar. Yiyelim tavuk yemeğini de. Buraları hızlıca geçiyorum. Evet, buradan gelmiştim. Bak, geri dönüş yolumu da hatırladım ama yukarıya çıkamayacağım. Çünkü yukarıdan atlamıştım ya ben. Evet, o mesele değil mi? Doğru. Olmadı. Şimdi bulacağız abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah, bir dakika. Nereye düştüm? Şimdi geri dönüşü buradan olmayabilir. Tam emin değilim. Yukarıya nasıl çıkacağım konusunda da emin değilim. Şimdi şöyle bir şu taraflara gidelim. Bazılarınız bu geri dönüşleri çok rahat buluyordur ama ben gerçekten kafam karışıyor bazen arkadaşlar ya. Teslim noktasını bulmam lazım. Şuradan köprüden bir gideyim. Şöyle sağa döneyim, sola döneyim. Bilmiyorum. Buraya gitsem olmaz herhalde. Yukarı çıksam. Şuradan gitsem. Ee, lan bir dakika. Aa, hayır. Hadi. Hadi. Hayır, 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 hayır. Oğlum işte tavuk yemeğini yemememiz lazım. <laughs> Oğlum ölüyordum az daha. Ama bak buralar yenilendi lan. <laughs> Ulan durduk yere her şeyi kaybediyordum ha. Yemin ederim Allah'tan zırhımızı biraz güçlendirdik de şey oldu hani kolay ölmedik. Şunlar bari yenilenmişken bak bu arada gidip biraz uzaklaşıp gelince de yenileniyormuş. Bunu bilmiyordum ama öyle hiç uzaklaşmaya gerek yok ya. Çık gir yaparsınız. Yani köye dönüp gelirseniz sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Madem gelmişken şunlar, oğlum az daha ölüyordum. Lan işte bak benim burada kafamı karıştıran çıkışı bulmak arkadaşlar. Çıkı... Hayır oğlum dur. Durun oğlum durun lan, ölmeyeyim o kadar şey kasın. Bir dakika, envanterim dolu zaten, nereye kasılıyorum hala ya. Envanter doldu ki ben niye bir daha uğraşıyorum arkadaşlar. Çıkışı bulayım. Ulan video uzadı durduk yere ya. Şaka gibiyiz arkadaşlar. Durduk yere videoyu uzattık lan.
Ee, şuradan yukarı çıksam. Şöyle gitsem. Buluruz. Tamam, böyle gittik, bir tabela da var. Tamam, muhtemelen böyle gidince bulunuyor arkadaşlar. Şöyle burasından da çıkışa, eğer vagonunuz varsa vagonu buraya koyuyorsunuz. Üzerinizde vagon bulursanız. Oradan da direkt çıkışa gidiliyor. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle. Tabii biz çıkışı bulursak mucize olacak bizim için arkadaşlar da. Ha, şurada yukarıda bir yerde vagon vardı lan. Vagonu gösterin madem. Çıkış için. Şuradan tırmanıyorsunuz. Bir dakika. Allah, hayır. Hayır. Oğlum ölemem, dur. Dur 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 dur. Zombiler bastı. Lan bir anda creeper'lar falan çıkıyor. Enteresan bir şekilde. Buradan çıkış yok. Çıkış neredeydi ya? Oğlum şeyi de bulamadık ki. Burada mıydı? Ha, buradan da çıkılıyor olabilir. Tamam dur. Sanki bulduk gibi. O burada boss da var. Boss'u da kesebilirsiniz arkadaşlar. Ama boss'u dövüyorlar şu anda. Uğraşmayayım ya. Bütün şeyleri kaybederim diye korkuyorum. Abi çıkışı bulun ya işte bir şekilde. Ben size sadece zümrütleri gösterdim. Aa, burada da boss var. İnşallah ölmem. Şu boss'u keserlerse. O creeper patlayacak. Kaçın. Boss'u kesin. Oğlum bu creeper niye patlamadı? Boss'u kesin. Kesin boss'u. Öldü mü boss? Tamam. Lan bir dakika. Ben kaçıyorum abi buradan, çıkıyorum. Çıkışı bulabilirsem tabii, o da var. <laughs> Çıkışı bulamıyoruz lan resmen. Boss'u kestiler. Tamam, boss'tan böyle elmas da geliyor arkadaşlar. O elmasları da sattığınızda falan. Şimdi çıkış nereydi abi ya? Çıkışı göster. Aa, bir dakika, çok fark. Aa, burada da redstone şeyi var. Oğlum farklı farklı. Bir dakika, şuradan çıkış var mı? Lan keşke inmeseydim, çıkamam bir daha. Ana. Oğlum burada da vagon var. Vagon koyacağız ama benim envanterim zaten dolu. Bak burada da redstone cevherini bulduk. Ama çıkış. Ana hiç mi çıkamayacağım? Oğlum bir dakika. Heh, şuradan çıkabiliriz.
Yalnız benim bu teslim noktasını bulmam çok meşakkatli oldu arkadaşlar ya. Video çok uzadı biliyorum. Ama ne yapayım abi, ben ezberleyemiyorum, aklımda kalamadığı için mecbur. Nereden çıkacağım? Bakıyorum. Aha bir dakika. Vagon vardır burada. Lan bir dakika. Saldırıya uğradım. Allah, o ne? <laughs> Kaç. Kaçın. Orada vagon var kesin de. Abi bu video hem uzadı hem saçma bir hale dönüyor. Oradan vagonu alacağım. Vagonu alacağım abime. O bir dakika. Skeleton. Vagon. Bir dakika. Sak Lan saksafon değil, bir dakika. Neyi bıraksam? Şunun birini bırak. Vagonu al. Tamam. Boş ver. Vagonu aldım. Vagonluk bir yere koyayım ki çıkışı bulayım. Nereydi az önceki yerler? Ha şuraydı. Tamam, şuraya vagonu koyarım. Abi çok enteresan ya. Lan oğlum kaçırıyordum <laughs> yemin ederim. <laughs> Az daha kaçırıyordum şeyi. Çıkışı böyle çıkışlara vagon koyup da çıkabiliyoruz ama. E devam. Niye durdun abi? Çıkışa mı geldik? Çıkışa gelmedik. Ben nereye geldik lan? Abi çıkış değil buraya. Burası çıkış mı? Hay aksi. Arkadaşlar bir saniye. Şöyle çıkalım. Oğlum video aşırı gereksiz uzadı. Heh, çıkışı bulduk tabelalar ya. Sonunda arkadaşlar. Yemin ediyorum çok çile çektik lan çıkışı bulana kadar. Nerede? Heh, teslimat noktası abi. Başlayacağım ben böyle işe ya. Tamam. üç bin yedi yüz on iki zümrüt verdi arkadaşlar. Yani aslında ben şöyle söyleyeyim. İki sefer yanılmıyorsun. Yok, envanteri full doldurduydum değil mi? Siz de envanteri full doldurursanız böyle cevher veriyormuş demek ki. Ama tabii ki bir de boş bir yer vardı, onu da söyleyeyim. Yani Vagon için. Onun boş yeri de söyleyeyim. Şimdi bu şekilde kasıyorsunuz. Yüzeye dönüyorsunuz daha sonra. Yüzeyden de aslında haritadan şuradan eve dönebilirsiniz. Direkt yüzeye çıkmadan da eve de dönebilirsiniz aslında. Ve bu şekilde zümrütlerinizi kasınca da şey yaparsınız, gelişirsiniz. Aslında bu video biraz eğlenceli oldu. Benim için de, izleyen için de eğlenceli olmuştur. Çünkü geri dönüş macerası benim için çok zorlu oldu. Zaten ben gittiğim zaman geri dönemiyorum abi niyeyse. Ama siz kolay yolunu bulursunuz arkadaşlar. Şimdi üç bin iki yüz yirmi sekiz var ya. E, ben bununla ne yaparım diye düşünüyorum. Mesela servet basabilirim. Ser üç binle basamam. beş bin olması lazım. E, zırhı yükseltebilirim. Zırh yükseltmesi yaptım. Tamam. Elmas zırha çevirdim. Kaldı bin sekiz yüz yirmi küsür falan. Orada da kılıca ben bir keskinlik basayım mı? Bakın büyü ateş boyutu. O dört bin istiyor. Tamam. Kıl-, kılıca keskinlik basarsam hasarı yani zaten şu çok işe yarıyor. Bu çok işe yarıyor. Belki burada başka bir şey yapabilir miyiz diye bakıyorum. Büyülerde yok. Büyüler bayağı pahalı. Şurada güç bir yayı. Benim yayımın gücü olması lazımdı sanki ya. Keskinlik basabilirmişiz kılıca. Ya kılıcı yükseltirsem keskinlik basarım bence. Yo, yükseltemiyorsun elmasa. Önce keskinlik basacaksın herhalde. Ondan sonra mı elmas geliyor? Aynen. El, elmas yükseltmesi keskinlik. O da bin yedi yüz istiyor. O kolaymış ya. Yani şu anda bakayım kaç hasarı? yedi saldırı hasarı var. Keskinlik bir. Yani bu da iyi. Ama bu geri tepmesi falan var bu şeyin. Mınçkanın geri tepmesi falan çok işe yarayabilir arkadaşlar. Her neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Steve.